Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta yine kendi görevini kendin ver oynayacağız. Görevi bir tane görev yapacağız uzun olmasın diye. Görevi ben önceden belirledim. Şurada bir tane mega kutumuz var. Açıyoruz. 5 yazdı. O kadar yani o kadar şey çıktı. Bundan da çıkmasın bari, değil mi? Görev Penny'i alacağız. Penny'i alıp ne yapacaktık lan, unuttum. Ultisiyle neyse bir maça girelim. Ultisiyle bir adam yok. İki adam öldüreceğim. Cezası yok. Abonemiz artarsa daha güzel videolar çekmeye çalışacağım. Ama artmıyor, artmıyor. Like da gelmiyor. Ne yapayım, benim elimde değil. Şu anlık böyle videolar oluyor. Çok kaliteli video atamıyorum. Ultiyi attım. Hayır, ultim öldü mü? Hayır, hayır, hayır. Abi ölüyordum az kalsın. Ulti, ulti sen öldür. Birisini öldür. Lan El Primo. Dur şuralara bir yere koyayım bak şuradan. Orada hiç kimse öldürme. Lan Rosa geldi. Ulti sen öldür, ulti. Ya abi ulti öldürmedi. Lan abi biz ultim. Ya abi olmuyor. Ya abi. Rico ya. Rico ya. Abi ya. Neyse çok önemli değil arkadaşlar. Bugünkü videomuz da bu kadardı. Bugün çok uzun bir video yapmadım. Bay bay. Herkese bay bay, görüşürüz.